Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, daha doğrusu sizlere son zamanlarda popüler olan tek blokta skyblock map'ine nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Başlayalım. İlk önce böyle bir siteye giriyorsunuz. Ben siteye linkini açıklamada veririm. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada diyor ki 1.16 versiyonunda ve 1.14 versiyonunda çalışmıyor. Onlara gelecekmiş yakında. Yani öyle bir şey diyor. Buradan download map'e basıyoruz. Buradan versiyon seçmemizi istiyor. 1.15, 1.15.1, 1.15.2. Ben 1.15.2'ye tıklıyorum. 3 saniye sayıyor. Yüklemeye basıyor. Ben yüklemiştim, o yüzden tekrar yüklemeyeceğim. Buna böyle reklam. Eğer hiçbir şey olmazsa da buraya tıklayın diyor, bu sarı yere. Evet. Yüklememiz tamamlandığını düşünüyoruz. Çünkü ben zaten yapmıştım. Şimdi bir saniye çıkıyorum. Hemen şuraya yazayım. Size belki masa üstüne falan gelir. Ben de nedense karşıdan yüklemeler kısmına geliyor. Şimdi buradan şu IJA Minecraft One Block 1 nokta diyeyim. 1.15.2. Tabi siz 1.15.1'e ya da 1.15'e yaparsanız buradaki de ona göre değişecek. Buraya giriyoruz. Şurayı da kapatalım. Buraya girdik. Burada ben bunun adını değiştirmiştim. Normalde böyle bir şey yapmıyordu. Yoy kısmı yoktu. Bir nedenden dolayı. Çünkü daha önce birkaç kere bunu yüklemeye çalıştım. Ve yükledim. Birkaç hata falan vermişti. O yüzden ismini değiştirmem gerekti. Ama sizde yani sadece one block olarak çıkacak. İçindekiler hep aynı falan olacak. Bunları önemsemeyin. Şöyle olur ama. Mesela ilk önce bir dosya olur. Böyle dosya olur burada. Dosyaya tıklarsın, sonra one block kısmı gelir. Çünkü ben en baştaki dosyayı silmiştim. İşte az önce dediğim gibi birkaç sorun yüzünden. Neyse. Bu burada kalsın. Şimdilik bunu şöyle çekelim şu an. Buradan başlat kısmını şu aşağıya Çalıştır yazıyoruz. Zaten direkt en üstte çıktı. Buraya appdata yazıyorsunuz. Şöyle alayım. Appdata yazıyorsunuz. Tamam diyorum. Beni bu klasöre attı. İçinde 3 tane şey var. Local, Local Low ve Roaming var. Roaming'e giriyoruz. Burada nokta Minecraft. Buradan Saves, Saves. Ben burada 2 tane eklemiştim. Bunları silebilirim hepsini. Bunların hepsini sileceğim. Bunlar oyunda açtığınız dünyalar. Evet, bütün dünyalarımı sildim. Çünkü çok zekiyim. Neyse. Buraya One Block dünyasını atıyoruz. Sizde yo yazmayacak. Tekrar söyleyeyim. Sonra bende niye yo yazmıyor diyen olmaz zaten de. Olmasın yani yine de. Evet, bunu attıktan sonra bitti. Bu kadar. Şimdi oyunumuzu açalım. Buralara boşver. Aşağıda dursun. Mouse hareket ettirince bir sürü çıkıyor. O yüzden onu seviyorum. Ben oyuna... Tabii de ben bunun serisini de yapacağım. Arkadaşlar söyleyeyim. Bu arada bu ilk videom. O yüzden ilk videonun şerefine umarım çok izlenir. Yani ileride inşallah ileride büyük bir kanal olabilirsek, yani genelde büyük kanalların ilk videoları sonradan çok izleniyor. O yüzden öyle bir şey olursa çok mutlu olurum. Ama sanmıyorum. Bilmiyorum, videolarımı çektikten 2-3 ay sonra silesim geliyor. O yüzden bu kanalda ilk videom gibi gözükecek ama aslında daha önce birkaç tane daha çekmiştim. Ve onlar daha da kötüydü bundan. Onu söyleyebilirim. Buradan hangi şeyi seçtiyseniz, hayır bu değil. 1.15.1 falan, 1.15.2 falan, hangisini seçtiyseniz onu seçersiniz. Ben şimdi 1.15.2'yi seçtim. Çünkü ben onu yüklemiştim. İşte direkt buradan başlayacaksınız. Zaten dili ayarlamışsınızdır. Oraya kadarını da öğretmeyeyim artık. Ve burada böyle one block diye bir harita olacak. Evet arkadaşlar, dünyamıza girdik. Gördüğünüz gibi bu bloğu kırıyorsunuz. Ve normalde aydınlık başlıyordu. Ben bayağı bir bekledim video başlamadan önce. Neyse işte bu bloğu kırıyorsunuz ve yenisi geliyor. Sonra yenisi geliyor falan filan, biliyorsunuz buraları. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.